Herkese merhaba. Bugün sizinle Qantum ve beraberinde oluşturduğu paralel evrenlerle olan ilişkisinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Qantum alanla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Qantum bizim kafamızdaki tüm olasılıkları içinde barındıran bir evren aslında. Bu evrenin içinde bizim bir olay ya da bir durumla karşı karşıya geldiğimizde ürettiğimiz tüm olasılıkları içine kapsayan kocaman bir sistem. Bu sistemin içinde bizim tüm olasılıklarımız, bize bağlı olasılıklar ve bizim dışımızda gelişen olasılıkların hepsi bu sistemin içinde başıboş bir şekilde geziyor. Biz bu olasılıkların içinden işte kendi hayat tecrübemize göre, yaşadıklarımıza göre bir tanesini kendimize uygun olarak seçiyoruz ve bu Qantum alanda bu seçimimiz olasılıktan çıkıyor ve duygularımız, işte düşüncelerimiz ve bu olasılıkların içinde barınan her şey bu istediğimiz şeyde vücut bulmaya başlıyor. İşte bu vücut bulduğu alanda da paralel bir evren oluşturuyor. Yani paralel evrenler bizim kafamızdaki olasılıkların simülasyonu gibi şu an. Ama olasılıklardan bir tanesini işte kendimize uygun olanını farkındalıklı ya da farkında olmadan seçtiğimiz bir olasılık birden paralel bir evrende oluşuveriyor. Ve sonra bunu yaşamaya başlıyoruz. Bu yaşamın içindeki bize gelen bu yaşam seçeneği daha sonra da işte kaderimizin bir parçası oluveriyor. Aslında seçimlerimiz bizi bir farklı farklı şeylere götürüyor, yaşam seçeneklerine götürüyor. Yani ben farkındalıklı bir seçimle kafamda yapmak istediğim şeyi tasarlarsam eğer, bu tasarımım benim bu olasılıklar aleminde ki bir olasılıktan vücut bulup paralel evrende de kendini göstermiş olacak. Yani olayın aslında mantığı, formülü bu şekilde.